Ay, ben Levent ve arabaları göstereceğiz. Level beşe kadar. birden beşe. En çok sevdiğiniz hangisi yorumları yazmayı unutmayın. Level bir arabayla başlayalım. Level bir. Level bir araba. Çok nazik ve güzel. Geriye çekiyorsunuz ve ne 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 yapıyor. Bu kadar. Drift atma gibi bir özelliği yok. Sadece tek özelliği bu. Başka özelliği yok. Biraz hızlı. Bırakalım onu oraya. Level iki araba. Hot Wheels. Güzel. İyi değil, yani kötü değil ya. İdare mi eder. Hoppa. Şimdi level üç arabayı başlayalım da ikiyi bulamadım. He, buldum. Geri buldum. Koyalım seni yerine. Level üç. Yine Hot Wheels ama bu daha güzel. Daha hasarsız. Diğeri biraz daha hasarlıydı. Her neyse şimdi aynısı yine işte aynı driftler, aynı şeyler. Paralel park falan yapıyor. Bırakalım. Paralel park özelliği. Level dört bayağı iyi. Ben çok seviyorum. Acayip iyi. Kapısıyla kapına. Ve şu minnak tekerleği dönebiliyor. Arkasındaki minnak. Halılarda falan ilerleyebiliyor. Rampalardan ilerleyebiliyor. Çok iyi. Çok beğeniyorum bunu. Bunu hatta cam kenarı aksesuarıma koyacağım. Videonun sonunda koymamı istiyorsanız. Şimdi final olan mük araba. Hatta bugün, şimdi bunu çekmemin bir şeyi var. Bugün bize okula Teknofest diye birisi geldi ve araba getirdi böyle bir tane. Ya bir şeyler yapma şey işte e, yere. Dedi en sonunda böyle bu, bu, bunun aynısını bildiğin ama farklı gözüküyordu. Hot Wheels değildi. Bu Hot Wheels direkt. Hot Wheels'tan alabiliyordunuz ama eskiden de bu çok eskidendi.
İşte adam drift attı. Bu bile aynı yani. Konsolu bile aynı. Bu aynı. Adamın tek yaptığı şey bunun farklı bir halini sürmekti. Ben de çok gıcık oldum ve benimkini göstereyim dedim. Aynısı. Pillerini şarj etmedim hiç. Çünkü bunun pili çok hızlı bitiyor. Çok hızlı bitiyor. İlerlemiyor bile doğru düzgün. Hızlı bitiyor o kadar. Ama görünüş açısından bayağı iyi. Siz hangisini en çok beğendiniz, yorumlara yazmayı unutmayın.